Herkese merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Esra ben. Bu YouTube'daki ilk videom. Ee, evde bir video çektim aslında. Çok heyecanlandığım için, kendimi yeterince ifade edemediğim için kendimi en rahat hissettiğim yere ve doğaya attım. Burası her sabah yürüyüş yaptığım, akşamları da bazen yaptığım yer. Şu şekilde size önce bir göstereyim. Burçak tarlaları. Tabii ekinlerin bir kısmı alınmış, toplanmış. Bu arkadaş da her sabah yoluma çıkan tatlı şey. Selam versene. He, beni görünce böyle koşu koşu yoluma çıkıyor arkadaş. Bugün de tesadüf ters yoldan geldim. Yine de bak bak bir bakış at, bir bakış at. Şu an bekçilik yapıyor, yüksek bir yerde oturuyoruz. Gelen geçen arabalara ve insanlara bakıyor. Her neyse, YouTube videomun içeriğin hakkında konuşmak gerekirse, konuşmam gerekirse, asıl tema boyama, geri dönüşüm, dönüştürme, hobi olacak. Çünkü uzun zamandır evimde yenilemek istediğim mobilyalarım var, boyamak istediğim, dönüştürmek istediğim. Bunları dönüştürüp sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben de bazı konularda fikir almak için geri dönüşüm ve boya konusunda YouTube'dan faydalanıyorum. Ee, geçenlerde saksılarımın altına tabure şeklinde sehpalar getirdim. Biraz böyle yüksek dursun çiçeklerim diye. Ee, onları boyamak istedim. Sonra dedim ki neden bunu video haline çekip kanal açıp kanala atmıyorum dedim. Tabii bunu söyleyeli bir buçuk ay oluyor. Mayıs'ın ikisiydi sanırım kanalı açtığım tarih. O gün bugündür kendimi manipüle ediyorum. Bahaneler bahaneler, şu da olsun, bu da olsun, bunu da bitireyim, bu da, bu da geçsin vesaire diye. Ama artık yeter bence. Ee, bu ilk videom olsun. Dediğim gibi kanalımda asıl tema hobi boya olsa da e, kendimden kesitler de bulacaksınız. Kamera nerede şu an? Hmm. Hayatımdan kesitler bulacaksınız. Gezdiğim yerler, yediğim içtiğim şeyler, e, hobilerim, okuduklarım, öğrendiklerim, e, gezdiğim yerler, gördüğüm yerler. Size bunları da şahit etmek istiyorum. Size bunları da şahit tutmak istiyorum. Sanırım doğru cümle bu oldu. YouTube'un da böyle bir kasıntı tarafı yok mu? Yanlış bir cümle kullanırsam linç yerim vesaire. Her neyse. Ee, öyle işte yani. YouTube'da artık ben de varım. Ben de geldim. Ara ara buraya videolar paylaşmayı düşünüyorum. Ee, hem benim için e, kendimi e, taze ve dinç tutacağım bir mecra olacak bence. Yapmak istediğim, ertelediğim birçok şeyi video çekip de paylaşayım deyip Kendimi mecbur hissedip işlerimi de tamamlamış olacağım. Yani projelerimi de tamamlamış olacağım. Gezdiğim yerleri sizin de görmenizi isteyeceğim vesaire. Hem e, bu şekilde beni motive eden bir platform olacak. Hem de e, iler, ilerleyen yıllarda e, benim ve ailemi tekrar dönüp izlediğimde gülüp eğlenebilmek için bir e, arşiv mecrası olsun istiyorum. Arşiv alanı olsun istiyorum. Yani bu üç yıl, beş yıl değil. Mesela on yıl, on beş yıl sonra bu videolar hala kalırsa, hala ben YouTube'da olursam veya olmazsam bunları izleyip eğlenmek istiyoruz. İstiyorum aslında. Öyle yani. Dışarıda heyecanlanmam diyordum ama yine de heyecanlandım. Çünkü insanlar yürüyüş yapıyor. Gelip geçiyorlar, bakıyorlar. Ne yapıyor bu kız? Delirdi mi? Ne oldu? Hala alışkın değiller. Ee, neyse bugünlük bu kadar bence. Size köpüşümle de bir hoşça kal diyeyim. Şu an gelen kızlara bakıyor. Bu da bir isim bulalım arkadaşlar. Bir isim bulalım, ismi olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda buluşuruz.